Ya kardeşim sen evlenince kocanın evine yerleşmeyecek miydin ya?
Mehveş, biraz daha kolonya serp. Ayılmadı galiba.
Neden bayıldı ki bu?
Sevinçten.
Öyle mi? Ah canım.
İndir lan elini iç atlar. Yürü git buradan. Ben inanmıyorum kardeşim bunların evlendiklerine.
Şşt, çok ayıp Aslan, çok ayıp.
Hani evlilik cüzdanları nerede? Evlilik cüzdanları ortada yok.
Ee, orada mı bıraktık?
Gördün mü? Yalan söylüyorlar diyorum. Yok.
Hayatım, çıkart nikah cüzdanını. Bak damat, kapı gibi evlilik cüzdanı.
Ciltli.
Allah'ım, şu üç günlük ömrümde bunları da mı görecektim Allah? Neyse, hayırlısı olsun. Anneciğim neden bize haber vermedin? Biz de orada olurduk.
Evet anneanne, bari bize haber verseydin.
E yani gerdan kırardık, çeyrek takardık.
İnanır mısın? Sırf şu damata inat olsun diye haber vermedim. Erkenden gittik nikah dairesinin kapısında bekledik Genco'yla. İlk biz evlendik değil mi hayatım?
Aa, Genco abi çantanı alayım.
Yok ne, ne gerek var canım? Aa, ben taşıyorum bak, bak taşıyorum.
Anam! Gerçek ya bu. Ben o kadar sahte kaşe düzenledim. Gördüm. Yani çok fazla gördüm. Böylesini görmedim. Gerçekten gerçek. Tebrikler.
Harbiden gerçek ya. Evlenip evine yerleşiyor kadın, görüyorsun.
Çok mu sevindin damat?
Evet çok sevindim.
Canım.
Hala bak sevincimden kurt döküyorum, anlatamıyorum galiba. Kızlar hazırlanın, çarşıya gidiyoruz hadi.
Aslan abicim biz de sizi rahatsız ettik. Bir otele falan mı yerleşsek acaba?
Evet evet, biz bir otele yerleşelim. Şöyle duvarları kalın, büyükçe bir otel olsun ha.
Saçma sapan konuşma Nihale. Burası sizin eviniz sayılır. İstediğiniz zaman gelip kalabilirsiniz. Evinizdeki tadilat bitsin, bitene kadar kalın. Ondan sonra ne yaparsınız bilmem.
Allah'ım Allah'ım.
Ne yapıyorsun? Araba öyle sollanmaz, böyle sollanır.
Ne yapıyorsun abi sen ya?
Ben ne yaptım biliyor muyum Beşer? Harbiden bilmiyorum ya.
Gerçekten bilmiyor musun abi?
Bilmiyorum, asalet karısı benim aklımı başımdan aldı birader.
Ay, sen mi ben mi baba? Vallahi babacığım biz de aynı şoku yaşadık.
Ben vallahi hiç şok mok olmadım. Anneannem sonuçta her türlü deliliği yapar.
Ben asalet karısını evden kaçırmaya çalışırken bir de Genco'yu getirdi yanında.
Ya şimdi bu Genco bizim üvey dedemiz mi oldu baba?
Yok be yavrum, ne alakası var ya?
Şşş, ben Genco'yu dedeme dedeme.
Ben vallahi Cici dede diyeceğim.
Şimdi o bizim üvey dedemiz olduysa biz de onun üvey torunları mı olduk baba?
O zaman böyle oluyor abi. Genco senin üvey kayınpederin oluyor değil mi?
Ben Genco'ya direkt büyük baba diyeceğim. Amerikan style'a.
Baba, sen de Genco dedemize baba diyecek misin?
Bence demesi lazım.
Hatta elini de öpmesi lazım.
Lan beni kızdırmayın şimdi. O evlilik yalan. Bir şey biliyorum da söylüyorum yani. Geçin bu işleri.
Vallahi hiç yalana benzemiyor babacığım.
Aynen bence de öyle.
Bence bir üç kağıt var.
Hadi okulunuza hadi hadi hadi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
O ben. Matematik nasıl gidiyor?
İyi gidiyor babacığım.
Aferin yavrum. Benim gibi bir hesap uzmanının yüzünü kara çıkarma kızım, tamam mı?
Peki babacığım. Görüşürüz.
Hadi.
Evlilik gibisi yok şekerim. Kafan rahat.
Evet. Ayrıca bana evlenince sanki ayrı bir yakışıklılık geldi değil mi?
Ay çok sevindim. Ee, balayına nereye gidiyorsunuz?
Ee, bakıyoruz <laughs> vallahi şeysel meysel.
Ya İsveç'te olabilir. Çünkü orada bir erkeğe dört sarışın düşüyormuş. <laughs> Aa, aa, aa.
Benim de canım dirsek çekti ha.
Ee, ben keki fırına koymuştum. Pişmiştir herhalde. Ay kokusuna bayılacaksınız. Gideyim bakayım.
Ben de yardımcı olayım. Keki biraz gazlıyım da kabarsın keriz.
Ay çok şeker çocuk.
Bunlar burada mı kalacak? Bizim evde.
Oh, mis gibi kokuyor.
Nihale.
Ay, ne var Kubat'ım?
İşe gidiyorum ya.
E tamam git işte, işin açık olsun Kubat'ım.
İşe gitmeden önce sana böyle bir tane koysam ya.
Ya olmaz Kubat'ım, içeridekiler duyar, olmaz.
Şş, bana bak, bana bak, bana bak. Avucumun içiyle böyle bir koyarım kimse duymaz ha.
Ay Kubat'ım olmaz diyorum. Aa, istemiyorum lütfen.
Bana bak, çok canım çekiyor lütfen bak. Sana böyle bir tane kafa atayım, bakış açını komple değiştiririm.
Katiyen ve asla. Gelme.
Bak, boğazını sıkayım güzelce. Vallahi sesin soluğun çıkmaz, kimse duymaz ya kız.
Ay Kubat'ım gelme diyorum ya lütfen.
Ya Nihale, sen böyle naz yapıyorsun ya, çok heyecanlanıyorum ya.
Ya ne pis, böyle sapık bir adamsınız. Ben sana naz falan yapmıyorum Kubat'ım yani.
Bak bak, tavayla sağa böyle bir tane koyayım.
Nihal'cim tabakların yerini biliyor musun diye bakmaya gelmiştim.
He yenge hep yanlış yerlerde arıyor. Ben kendisine yardımcı oluyorum ya zaten. Aha buldum tavayı, alsana kız.
Ay sağ ol Kubat'ım.
Görüşürüz yenge.
Çok sağ ol, çok sağ ol.
He bir şey değil, ne olacak ki? Kadına yardım etmek lazım her zaman.
Ay canım ya.
Tabaklar da burada yenge, hazırlıyorum ben.
Hadi size iyi günler.
İyi günler.
Genco! Genco! Duydum ki evlenmişsin. Çabuk
Yalan olduğunu söyle bana oğlum.
Yalan değil anne, evet evlendim.
Sen ne yaptın oğlum? Şu genç yaşında evlenir mi hiç he?
Gence bak. Bu sayı saymasını bilmiyor ayol. Ben almasaydım dökülecekti.
Boşan, çabuk boşan oğlum. Bana bak, zararın neresinden dönersen kârdır.
Boşuna nefes tüketme anne. Ben çok mutluyum. Hem bir şey söyleyeyim mi? Çok kısa bir süre sonra ailemiz daha da genişleyebilir.
Allah Allah. İnan. Ah. Ah.
Ay ben size demedim mi kekin kokusuna bayılacaksınız diye.
YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.